İKON Menkul Değerler'den herkese merhaba. İKON Menkul YouTube kanalımıza hoş geldiniz. on üç Ekim iki bin yirmi beş tarihli analizimizi sizlere aktarıyor olacağız. Öncelikli olarak geçtiğimiz hafta Cuma gününe kısaca değinecek olursak, haftanın son işlem gününe yataya yakın hafif alıcılı bir başlangıç yapan BIST yüz endeksinin gün içerisinde on bin altı yüz elli dört on bin yedi yüz seksen dört bölgesi aralığında geniş bir bantta dalgalandığını ve günü yüzde sıfır virgül sıfır altı değer kaybıyla on bin yedi yüz yirmi puandan tamamladığını gördük. BIST yüz endeksinde gerçekleşen işlem hacmi yaklaşık olarak yüz beş virgül altı milyar T L oldu. BIST yüz endeksine Cuma günü puan bazında P A S U, Enka'yı, e, R A L Y H ve Enerjisa pozitif katkı yaparken, e, Aselsan, Tüpraş, Koç Holding ve Destek Factoring puan bazında negatif katkı yaptığını gördük. Sektör endeksleri arasında Cuma günü en fazla değer kazanan yüzde altı virgül seksen beş ile aracı kurumlar olurken en fazla değer kaybeden sektör ise yüzde bir virgül doksan sekiz ile madencilik oldu. Bankacılık endeksi yüzde sıfır virgül bir ve holding endeksi yüzde bir virgül sıfır bir değer kazanarak günü tamamladı. Küresel tarafa baktığımızda haftanın son işlem günü kapanış verilerine göre Avrupa ve A B D borsaları günü değer kaybıyla tamamladı. Buradan ekonomik ajandaya geçtiğimizde bugün yurt içerisinde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafından yayımlanacak olan Ağustos ayına ilişkin ödemeler dengesi istatistikleri veri seti yakından takip edilecektir. Global endekslerde yaşanan risk iştahının seyrine ve kısa vadeli teknik göstergelerin görünümüne bakıldığında BIST yüz endeksinin yeni işlem gününe satıcılı bir açılışla başlaması beklenebilir. Herkese iyi günler, iyi seanslar dileriz.